Bir gün bir çocuk öyle sert bir şekilde osurdu ki bir roket motoru çalıştı. Bütün bilim insanları şoke oldu ve onu hemen astronot yaptılar. Çocukluk çağından beri güçlü osurları olduğunu keşfettiler. Geceleri uyuyabilmesi için babası arkasına büyük bir torba bağlardı. Ama torba çok çabuk dolar ve bir makasa çarpınca patlayarak babasını hastaneye gönderirdi. Kendini korumak için babası çocuğun arkasına bir egzoz borusu taktı. Başta her şey yolunda gitti. Ama bir gün çocuk bir oyuncak istediğinde yanlışlıkla boruyu çıkardı. Boru babasının önüne düştü ve osuruk saldırısı yeniden başladı. Babası ikinci kez hastaneye düştü. Sonunda babası daha fazla dayanamadı ve aileyi terk etti. Ondan sonra evde herkes çocuktan nefret etmeye başladı. Çocuk okula yetecek kadar büyüdüğünde ilk gün sınıfta yüksek sesle osurdu. Bütün çocuklar ona kızdı. Yalnızca kıvırcık saçlı bir çocuk sakin kaldı. Çünkü onun koku alma duyusu yoktu. Bu yüzden kötü kokudan etkilenmiyordu ve en iyi arkadaş oldular. Bir gün okulda bir müzik etkinliğinde çocuk dayanamadı ve herkesin önünde osurdu. Çocuklar korktu, öğretmen kızdı ve çocuk bütün özgüvenini kaybetti. Ona yardım etmek için kıvırcık saçlı arkadaşı kokuyu hapseden kauçuktan özel bir pantolon tasarladı. Bir düğmeyle osuruk bir kutunun içine gidiyordu. Sonra bu kutuyu kötü kokuyu temiz havaya çeviren bir makineye koyuyorlardı. Böylece çocuk korkmadan osurabiliyor ve özgüvenini geri kazanıyordu. Ama bir gün bir zorba kutuyu öğle yemeği sandığı için çaldı ve her şey felakete dönüştü. Annesi onu neden bu kadar çok osurduğunu öğrenmek için hastaneye götürdü. Testlerden sonra doktor onun iki midesi olduğunu keşfetti. Kıvırcık saçlı arkadaşı çok heyecanlandı ve onun özel vücudu için bir uçan makine tasarladı. Yakıt kullanmadan uçma yarışmasına katıldılar. Diğerleri bir metre bile uçamıyordu. Ama sıra onlara geldiğinde çocuk nefesini tuttu, basınç biriktirdi. Gösterge bozuldu ve makineleri göğe fırladı. Yarışın bitiş çizgisini kolayca geçtiler. Kısa süre sonra uzay ajansı onun gücünden haberdar oldu ve onu gerçek bir roket fırlatması için davet etti. Küçük bir testten sonra herkes etkilendi. Sonunda çocuk rokete oturdu, dev bir patlama bıraktı ve roket uzaya fırladı. Böylece çocuk bir kahraman oldu.